Bir başkadan herkese merhabalar. Bugün Mahassine Merabet sizden gelen soruları cevaplayacak. Hemen başlıyorum Mahassine. Hangi dizide oynamak isterdin şu anda yayınlanan Esaret dışında? Böyle çok takip ettiğin, sevdiğin bir dizi var mı?
Bahar.
Bahar. Peki hangi şarkıcıyla işbirliği yapmak isterdin?
Türkiye'de Edis'le yapmak isterdim. Bizim Fas'ta az önce bahsettiğim, röportajımızda bahsettiğim Saad'la yapmak isterdim.
Peki oyunculuktan pişman mısın? Hollywood'da çalışmak ister misin?
Oyunculuktan pişman değilim. Hollywood'da tabii ki çalışmak isterim. <laughs>
Bu hayatta en çok neyi başarmak istiyorsun?
Ailemi gururlandırmak istiyorum. Ve arkamdan güzel konuşan insanlar bırakmak istiyorum. Güzel anılar bırakmak istiyorum. Öyle, bunu başarmak istiyorum.
Bu hayatta en çok nefret ettiğin ve değiştirmek istediğin şey nedir?
Adaletsizlik.
Sete giderken mutlaka yanına aldığın şeyler.
Benim çok kocaman bir çantam var aslında. İçinde de çok şey var. Ama mutlaka aldığım kahve termosum var. Bir de başka ne var? Ya bir sürü şey var ya. Çantamda böyle her şey yanımda olmasını seviyorum ben. İşte ağrı kesicinden tut pastili, işte ben çok ilaç alırım yanıma. Öyle bir şey var, vitamin falan. Onlar yani bir sürü şey alıyorum yanıma.
Ama termosu ben de gördüğüm için termos diye.
Evet, termos hep elimde.
<laughs> Peki.
<laughs> Termos hep elimde.
Bu son artık deyip hiç bırakamadığın bir şey.
Çok tatlı yemek olabilir. Çok tatlı yiyorum.
Ay evet. Hangi tatlıyı seviyorsun?
Göbek, yani bütün tatlıları seviyorum ben. Sufle çok seviyorum mesela. Çikolatalı tatlıları çok severim. Çok yiyorum yani. Yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> Yabancı bir yapımda çalışmayı düşünüyor musun? Yaz aylarında Fas dizisinde oynadığınızı biliyoruz yazmış biri.
Evet, yabancı bir yapımda çalışmak istiyorum her zaman söylediğim gibi. Bir sürü farklı farklı ülkelerde çalışmak isterim. Fas'ta da iş yaptım. Çok güzel oldu. Çok bekliyorum yani dört gözle ne zaman, daha bilmiyorum ne zaman yayınlayacağım. İnşallah beğenir herkes.
Nasıl bir tür peki Mahassine?
Fas'ta çektiğim dizi böyle aile, dram, böyle komedi biraz falan. Böyle tatlı bir iş. Çok böyle sade tatlı bir iş. Konu olarak da bizim Fas kaftanını ele alıyor bir tasarımcı ve bir hani aynen tasarımcı rolünü oynadım. O yüzden böyle görüntüler, resimler o kadar güzel ki işte Fas kaftanları zaten çok güzel bir geleneksel kıyafet. O yüzden bence güzel bir iş çıktı.
Hadi bakalım, harika.
Güzel de oyuncularla çalıştık. Süper.
Hangi denklemde gelen rolü kabul etmez? Prensipleri, sınırları var mıdır?
Yani hikaye yani sinmezse içime, bir de karakter vesaire içime çok sinmezse oynamam diye düşünüyorum. Prensiplerim de var yani tabii ki.
Profesyonel olarak şarkı söylemeyi düşünüyor musun? Bize bir kuple şarkı söyler misin?
Profesyonel olarak şarkı söylemeyi düşünmüyorum. O yüzden hiç söylemeyeyim şu an. <laughs> Kendim hazır değilim. Yani söylemek için hala bir hazırlık yapmam gerekiyor.
Peki. O zaman bir sonraki iş röportajında alalım sözünü senden, olur mu?
Belki olur. Tamam. <laughs>
<laughs> Peki.
Cenk ile sahnelerde gülme krizine girdiğinde nasıl sakinleşiyor?
Çok uzun oluyor. Yani bir girdik mi biz o gülme krizine çok zor oluyor çıkmamız. Yani birbirimize bakmamamız lazım. Çünkü direkt işte göz göze gelirsek direkt başlıyoruz yine gülmeye. İşte nefes alıyoruz falan. Böyle hocaya bir 5 dakika verir misiniz hocam diyoruz falan. Öyle bekletiyoruz herkesi, hani kusura bakmasınlar. Ama bazen oluyor. Yani bazen değil ya, çok oluyor ya bizde. Ama bir şekilde onu atlatıyoruz profesyonel bir şekilde.
Esarette nasıl bu kadar ağlayabiliyor?
Ağlıyorum. <laughs> Yani çok çok ağlıyor Hira. Ona alıştım ya. Ben Hira ile beraber ağlamaya çok alıştım. Yani genelde Hira'nın zaten yani 3. sezondayız. Öyle bir yaşanmışlık var ki Hira'da yani şu an. Öyle sahneler çektik ki Hira olarak. Yani o sahneleri gerçekten düşünmek bile yetiyor bazen ağlamak için. İşte onun işkence sahneleri olsun, işte bebeğiyle olan alakalı sahneler olsun, böyle çok duygusal sahneler var. Onları düşünerek ağlayabiliyorum. Bazen de tabii ki kendimden bir şeyler, kendi hayatımla ilgili, kendi yaşanmışlığımla ilgili bir şeyler düşünerek ağlayabiliyorum. Öyle.
O bir alışkanlık ama getirdi anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki, esaretin bitiminden sonra dinlenme planı var mı? Yoksa bu sektörde devam edecek mi?
Yani dinlenmek istiyorum çünkü hiç aralıksız ben çalıştım. Geçen sezon, ikinci sezon bitirip bitirmez hemen Fas'a gittim. Orada da iş çektim. Sonra hemen biter bitmez buraya geldim. Üçüncü sezona başladım. Bir dinlenmeye çok ihtiyacım var. Ama kesinlikle işte bir iş gelirse, beğendiğim, sevdiğim bir iş gelirse, yok ben o işi bekletirim, işte yok istemiyorum, dinlenmek istiyorum gibi asla bir düşüncede değilim. Ben çalıştığımda da çalışmaktan mutlu olduğum için, mutlu olunca da kendimi dinlenmiş gibi hissediyorum. Yani o şeye bağlı aslında. İş olur mu olmaz mı? Ona göre planımı yapacağım.
Ziyaret ettiğin ve en sevdiğin yer neresi?
İstanbul'u çok seviyorum. Yani ilk ziyaret ettiğimde böyle büyülenmiştim. Çok güzel bir şehir. Fas'ta da Marrakeş. Marrakeş çok güzel bir şehir, çok büyülü bir şehir. Çok güzel bir ruhu var onun da. Ben ruhu olan şehirleri çok seviyorum. Birkaç yerde var işte Fas'ta vesaire. Ama şu an bu ikisini söyleyebilirim.
Peki son olarak da ailenizden uzakta yalnız yaşamak zor mu demiş bir izleyici.
Zor. Yani tabii ki zor. Ailemi özlüyorum. Yani Fas'ı da ülkemi özlüyorum. Ama yani alıştım bir şekilde ya. Ya alışıyor insan. Bir de çok şükür ki oraya gidebiliyorum istediğim zaman. Onlar da buraya gelebilir istedikleri zaman. Öyle bir kolaylık da olduğu için kendimi ona fokuslanmamaya çalışıyorum. Çünkü şey yaptığım zaman, onu çok düşündüğüm zaman, o hasreti, o özlemi çok düşündüğüm zaman daha çok kendine hani o duyguya daha çok kapılıyorsun. O yüzden işte ben çalışıyorum. Zaten orada olsam da başka şehirde olacaktım. Yine onları ara sıra falan görecektim gibi düşüncelerle kendimi böyle avutmaya çalışıyorum. Alıştım ama güzel gidiyor. Onlar da mutlular, ben de mutluyum. Önemli olan da o.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.